Selamün aleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Derya'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün yine farklı bir modelle karşınıza geldim. Öncelikle beni evinizde ağırladığınız için, izlediğiniz için, yorum yaptığınız için, beğeni yaptığınız için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım varsa abone olup bildirim butonunu açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar hemen hemen her gün yeni bir modelle karşınıza geliyorum. Sizlere de fikir olsun diye e, aksatmamak adına e, model başlıyorum. Siz de videolarıma destek verirseniz çok memnun kalırım. Hemen vakit kaybetmeden modelimi anlatmaya geçiyorum. İplerim şöyle canlı renklerim. üç tane rengim var arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi ben modelimin ilk e, bir gülünü başladım. Birlikte ara mesafesini ve gülünü yapalım inşallah arkadaşlar. Yeşili üç tane zürafa çektim arkadaşlar ara modelini koymak için. Şimdi bir tane düz zürafa yapıp içine geri dönüyorum. Şu şekilde geri döndüm arkadaşlar. Şu modelimi çok kırışmasın diye altına büktüm şu şekilde. Benim daha hoşuma gidiyor bu şekilde olunca. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın hemen üstüne çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Yukarıdan düğümümü tuttum. Aşağı indim. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Yukarıya çıkarken ipliğimi daima bu şekilde düz çekiştiriyorum arkadaşlar. Aşağı inerken de düğümümü tutuyorum. İpimi sabitliyorum. Arasını ayarladıktan sonra düğümümü sıkıyorum. Tekrar yukarı çıkarken çıktım. Düğümü tutuyorum.
Aşağı indim. İpliğimi şu an sıkılamadım. Bu ip mesafesini ayarladıktan sonra düğümü sıkılıyoruz. Tekrar bir tane daha. Yukarıya çıktım. Düğümümü sıkıladım. Unutmayın, düğümü bu şekilde yukarı çekiyoruz. Hem modelimiz çekerken düzeliyor, hem düğümümüz istediğimiz yerde bulunuyor, hem de daha düz bir görüntü elde ediyoruz. Burada aşağı inerken kullandığımız zürafa değil de onun yanındaki zürafaya ineceğiz. Yani normalde şuraya batmam gerekiyor ama bu modelde bir sonraki zürafaya batıyorum. İnerken şu şekilde ayarladım. Bakın. Şöyle göstereyim. Şimdi düğümümü sıkıladım. Bir tane düz zürafa yapacağım. İkinci zürafaya tekrar aynı modelimi yapacağım. İçine geri dönüyorum. Pırpır yapıyorum. Üste çıkıyoruz. Bir aşağı bir yukarı yapıyorum arkadaşlar. Şu an üç düğümüm oldu üstte. Dördüncü düğümümü attım. Ve buradan diğer zürafaya iniş yapıyorum. Bir zürafa boş bırakıyorum. Tekrar aynı modelimden yapıyoruz. Bu yaptığımız modelimizin ara mesafesidir arkadaşlar. Bir kirpik koydum. Üste çıktım. İpimi ayarlayarak aşağı iniyorum.
Evet, şöyle dört tane oldu. Dediğim gibi bu modelde bir sonraki zürafaya indiriyoruz arkadaşlar. Ve düzenini ayarlamadan ipliğimizi sıkılamıyoruz. Şu an düz zürafa yapıyorum. Bir zürafa boş koyarak gülümün zeminini hazırlıyorum. Şu şekilde. Burayı şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Ara mesafesini ben üç tane koydum. Size model başladığım için e, yemeniye yapsaydım bunu beş ya da yediye de çıkartabilirdim. Çünkü modelim çok küçük değil. Yani kaldırır diye düşünüyorum. Tabi siz yaparken kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi zeminini hazırladım. Buraya aynı ara mesafesinde kullandığımız yapraklar gibi yaprak yapacağız. Bir pırpır yaptım, üzerine çıktım, aşağıya iniyorum. Modelim hemen hemen zaten bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Buradaki mesafeyi ayarlamadan düğümümüzü sıkılamıyoruz arkadaşlar. Yani aslında her zaman öyle. Önce modelimizin ipimizi ayarlıyoruz, sonra sıkılıyoruz. Buraya iki tane yan yana sinek kanadı yapacağım. Şöyle güllerimi yerleştirmek için iki tane sinek kanadını yaptık. Şimdi yanına diğer yaprağını yapıyoruz.
Tam ipliğim bitti arkadaşlar. Tam modelim bitti, ipliğim bitti. Şuradan da aşağı indirebilirsem. Evet. Tam burada ipliğim bitti. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen burada kullanacağım ipimi de taktım arkadaşlar ben. Devam ediyoruz. Ortada iki tane hazırladığım sinek kanatlarının üzerine bir tanesini sabitledim ipimi. Evet. Bu şekilde. Diğerine şöyle biraz mesafe bırakarak zemin hazırladım. Geriye döndüm ve bir tane pırpır hazırlıyorum. Şu şekilde. Pırpırımı kenara çektim. Hemen üstüne düz çıkıyorum. Evet, şöyle tekrar üstüne çıktım. Aşağıya indim.
Evet, dört tane düğüm yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Yukarıya çıkıyorum. beşinci düğümümde. İpliğimi sıkıladım. Ve yukarıya çıkarken kullandığım ipin arasına küçük bir pırpır yapıyorum. Küçücük. Şu şekilde. Bunu yine aynı yukarıya çıkarken kullandığım ipin arasına sık iğne yapacağım. Şöyle arasına giriyorum arkadaşlar. Sık iğne yaparak devam ediyorum. Şuradaki katı şöyle çekiyorum. Yukarı çıkarkenki ipimi sık iğne ile doldurarak aşağı iniyorum. En dibe kadar düğüm atarak indim. Evet. İlk yaprağımız bu şekilde. Hemen yandaki yaprağımızı yapıyoruz. Bir tane pırpır yaptım. Üzerine çıkıyorum. Dört tane düğümüm olacak arkadaşlar. Beşinciyi sık iğne yaparak alta iniyoruz. Şu an üç tane oldu.
Şöyle dört oldu. Modelimi kenara çekiyorum. Şimdi beşinciye yukarıya düz çıkıyorum. En üst çıktığım ipin arasına küçük bir kirpik koyuyorum. Yine son çıkarken kullandığım ipin arasını sık iğne yaparak döneceğim. Sık iğne yapıyorum arkadaşlar. En dibe kadar. Evet arkadaşlar, şu an iki yaprağımız tamamlandı. Son üçüncü yaprağımızı da birlikte yapalım inşallah. Modelimiz tamamlansın. dört tane düğümümü attım. Beşinciye yukarıya çıkıyorum. Yukarıya çıkarken kullandığım ipin arasına küçük bir kirpik koydum ve yine yukarı çıkarken kullandığım en son ipin üzerini sık iğne ile dolduruyoruz.
En dibe kadar sık iğne ile geldim arkadaşlar. İpliğimi çıkartıp geliyorum. Evet, şöyle modelimi düzelteyim. Evet arkadaşlar, yaptığımız modelimiz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin inşallah. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.